Okey.
Bunun muhatabı hoca değil ki.
Oradan tamam.
Gerçekten beni böyle bir kaosun içine nasıl çektiniz onu anlamadım ben ya.
Yani siz ilk defa mı basın toplantısına geliyorsunuz?
Evet.
Hocam öbür Hoca kendi keyfinden mi geç geliyor? Niye hocaya söylüyorsunuz?
Bilmiyoruz ki.
Tamam, açıklamayı yaptım.
Çok üzüldüm yani gerçekten sizin gibi bir hanımefendiden böyle bir şey se- sebebini bilmeden herkesin içinde beni suçlamanız çok üzücü
Ya hayır canım. Biz de bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz.
Ya
Tamam, bunun muhatabı
ya.
boş ver baba, futbol konuşalım ya.
hocanın olmadığını biliyorsunuz.
Boş ver be abicim ya. Boş ver hocam ya. Boş ver ya. Bu kadar abartmayalım anasını satayım ya.
Bir, bir kaos gibi hocam ondan. Ya inanılmaz ha.
Herkese iyi akşamlar.
Vallahi billahi ya. Biz bir mesaj verelim, bir şey oynayalım diyoruz. Bir şey başım biz bir şey, suçlu olmadan suçlu pozisyona düştük. İnanılmaz ya.
İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Neyse, iyi akşamlar.
Ya kural nedir o zaman? Biz kuralı öğrensin basın mensuplarından temsilci de burada.
Yarım saat içinde gelmesi gerekiyor.
Buradalar
Gelmek zorunda.
Temsilci Bey sorumlusu
Kanun öyle diyor.
geldi, takım geç
bunun yani.
Anlatabiliyor muyum?
geldiği için buraya
Sizinle alakası yok.
Her zaman müdahale ediyorsunuz.
Hanımefendi, hoca değil bu yani.
üç saat oldu.
Bizlik bir durum da yok.
Kural ne?
Ben bir açıklama yapayım
İnsanlar da bilsin bu kuralı o zaman.
Açıklama geliyor.
isterseniz.
Buyurun. Arkadaşlar şey e,
İzin verirseniz hocam, izin verirseniz ben de bir
Evet hocam buyurun sizi.
Evet lütfen.
federasyon açıklama yapsın arkadaşlar.
Evet. Hepimiz bilelim.
Arkadaşlar, kuralı biliyorsunuz, bildiğiniz gibiydi. Fakat dışarıda seyirci beklediği için tribünlerde takımı çağırmak için beklediler.
Tamam.
Ondan dolayı da gecikme yaşandı. Yani Beşiktaş kulübünden dolayı bir gecikme yaşandı.
Okey. Tamam. Teşekkür ederiz.